Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili yengeç burçları için 2022 yılı kahve falını kapattım. Bakalım sevgili yengeç burçlarını bu yıl içerisinde neler bekliyor? Kahve falında neler çıkacak? Ben de yengeç burcuyum. Bakalım neler çıkacak. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak çektiğinizi düşünüyorum. Hani böyle birini çok fazla düşündüğümüzde, anımsadığımızda muhakkak o kişi bizi arar ya da çarşıda, pazarda bir yerde karşılaşırız. Onun gibi eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız bence yeni yılla ilgili bir cevap alacaksınız sorularınıza ya da işte bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Ben enerjiye çok inanıyorum. Enerjisel hiçbir şey nedensiz değildir. Her şey karşımıza bir nedenden dolayı geliyormuş gibi geliyor bana. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. Aylık burçlar, ikili kahve falları, üçlü, dörtlü, ondan sonra haftalık bir sürü videolar var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip dinleyebilirsiniz. Bakalım şansınıza neler çıkacak. Bu fincanı kendiniz yengeç burcuysanız kendinize ya da sevdiğiniz bir yengeç burcu biri varsa onun niyetine de tutabilirsiniz. Bakalım yeni yılla ilgili nasıl mesajlar çıkacak. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak, yorum yazarak beni destekleyebilirsiniz. Bu arada bildirimlerin tümünü açarsanız her gün videolar koyuyorum. Onlardan da bilgi alabilirsiniz. Bakalım sevgili Yengeç Burcu'nun falında neler çıkacak? Şöyle hemen çok da uzatmadan. Bakın şöyle bir sevinç gözyaşı sıçradı. Yılın başında güzel bir haberle, güzel bir sevindirici bir durumla karşı karşıya gelebilirsiniz. İnşallah öyle olur. Böyle bir sevinç gözyaşı akıtılmış. Bakın bu yıl içerisinde artık böyle bir ferahlama dönemine geçilecek. Böyle bir aydınlanmaya başlayacak yılın başında daha. Ama şöyle eğer ekrandan görebiliyorsunuz büyük bir göz var. Bir göze gelebilirsiniz. Hani böyle çok güzel bir şey yaşadıktan sonra bazen kıskanç insanlar etrafımızda olabilir. Birinin göz hapsinde olabilirsiniz ama kötü enerjisinden uzak durmaya çalışın. Birinin böyle gözü sürekli sizde kalacak. Bir de şu aydınlık sanki bir balinaya dönüşmüş. Yani gerçekten de kısmetli bir şeyiniz olacak. Balina şeklinde böyle o içinizi ferahlatacak. Şimdi kimi yengeç burçları maddi durumla ilgili sıkıntı yaşıyordur. O zaman bu yıl içerisinde işte maddiyatla ilgili güzel bir durum olacak bence. Ya da kiminin aşk hayatıyla ilgili bir kısmet olacak. Ama böyle kesinlikle karanlığı yaran bir balina, bir kısmet var. İnşallah öyle olsun. Hani yeni yıl size yeni mutluluklar getirsin. Bakın böyle kocaman bir haneden tam bir yol çıkmış. Bu yolda böyle bir hayalet Casper görüntüsü gibi oluşmuş. Yani aslında bu bir hayalle ilgili, hayalinizle ilgili bir yola çıkmak bence.
İstediğiniz, hayal ettiğiniz, bunca zaman belki cesaret edip yapamadığınız bir şey var ve o hayalinizin izinden gideceksiniz. Arkasından gideceksiniz. Sanki böyle yeni yılda biraz kendi yolunuzu kendiniz açacaksınız. Hedeflerinize daha çok, daha hızlı ulaşacaksınız. Tertemiz çıkmış, ferah çıkmış, ferah bir yol. İnşallah sizi hayallerinize, güzel şeylere ulaştırır. Bakın şöyle bir E harfi var kocaman. Bu tam hanenin ortasında bir E harfi. Sizin veya aileden herhangi birinin isminde veya soy isminde olabilir. Eğer ki E yoksa haneye E harfinde biri girebilir. Yeni bir bebek, yeni bir partner, eş, gelin, damat, torun olabilir ama E harfi bu yıla böyle bir damgasını vuracak sizin. Sanki hane içerisinde özellikle E harfiyle ilgili güzel bir gelişme, böyle yıla damgasını vuracak çok güzel bir o kişiyle ilgili haber alacaksınız. İnşallah hep istediğiniz güzel haberlerdir. Yengeç burcu çok fazla duygusal ve ailesine düşkün olduğu için onların mutluluğu eminim Yengeç burcunu da çok fazlasıyla hemen etkileyecek, mutlu edecek. Şurada şöyle gizli tuttuğunuz, içinizde tuttuğunuz bir insan var. Yengeç burcu her şeyi çok şöyledir, duygularını çok fazla ifade eder. Çünkü böyle çok duygusal olduğu anlarda güçlü gözükemez, ağlaması gerekiyorsa ağlar, duygusalsa duygusal davranır, sinirliyse sinirini de belli edebilir ama çok içinde bazı şeyleri çok sır gibi tutar. Yani birine olan aşkını, birine olan kırgınlığını, kızgınlık başkadır, öfkeyi yansıtabilirsiniz ama gerçekten kırılan bir yengeç burcu hayatındaki o kırgınlığı unutmaz ama o kişiyi de hayatından tamamen çıkartır. Biri var ki böyle aklınızdan, kalbinizden çıkaramadığınız ama size bir yanlış yapmış, sizi bir mutsuz etmiş. Yengeç burçlarına da kolay kolay yanlış yapmamak gerekir. Çünkü yengeç burcu o yanlış muhakkak yakalar. Ama öyle kırmaz, bağırmaz, dökmez. Yengeç burcunun sessizliği silah gibidir. Seven için seveni vurur. Çünkü hani hayatından çıkartmaktır. Sessiz kalmak. Hani biriyle kavga ediyorsanız o ilişki her ne olursa partneriniz ya da arkadaşınız devam ettirmek içindir. Ama susuyorsanız bence bitirmek içindir. İşte bence hayatınızdan bu yıl içerisinde sizi kıran bir kişiyi gömeceksiniz. Yani içinize gömeceksiniz kısaca ve o kişiden uzaklaşmayı seçeceksiniz. Size yanlış yapanlar umarım <laughs> yapmazlar ama gerekiyorsa da bence insanlara hak ettiği yere koymak gerekir. Etrafınızda şöyle bakın şurada beyaz bir yılan çıkmış. Biri var. Etrafınızda çok dolaşıyor. Zarar veremiyor çünkü beyaz çıkmış ama etrafınızda bu yıl içerisinde daha da çok dolaşacak. Yani hani hem sizi sevmiyor hem çekemiyor ama sizden de uzak kalamıyor gibi bir insan var. Bir arkadaş olabilir, iş ortamında biri olabilir. Bu yıl içerisinde yine hiçbir şekilde zarar veremeyecek ama etrafınızda can sıkmak için biraz etrafınızda dolaşacak.
Mümkün olduğunca kartınızı alın. Kimseye de hani böyle size zarar vermesine izin vermeyin. Hayatınızda bakın böyle iki kişi girecek. Şurada sizin olduğunuzu düşünüyorum. Karşınıza aldığınız iki kişiyle yeni bir arkadaşlık olabilir. Bir iş ortamına girerseniz iki arkadaşınız olacak. Yeni hayatınıza katılan. Ya da işte bir partnerle birlikte olursanız onun sayesinde tanıştığı, onun akrabaları ya da arkadaş çevresindeki iki kişi olabilir. Hayatınızda iki tane dost alacaksınız. Yani böyle üç kişilik böyle samimi bir sohbet var. Ve arkası tertemiz çıkmış bu kişilerin böyle. Bu kişiler size bir konuda destek olacak. Yani böyle ya kişisel gelişiminiz için, ya iş hayatınızda, ya ilişkilerinizde, hayata bakış açınızda olabilir ama size artılar katacak temiz iki kişi bu. Çok da mutlu edecek. Yıl içerisine girecek bu insanlar hayatınıza. İnşallah hep öyle insanlar olsun. Çünkü Yengeç Burcu çok fazla empati kurabildiği için karşı tarafında empati kurabildiğini, empati kurabilen daha doğrusu insanlarla mutlu olabilir ve Yengeç Burcu aslında onu besleyen, yani zihnen besleyen, ruhen besleyen, ona artılar katan insanlara çok değer verir, çok sever. Böyle iki tane arkadaş edineceksiniz. Çevrenizde iki kişi çıkmış. Bakın şurada bir tane sanki bir balık gibi böyle, yani resmen böyle bir balık Nemo gibi ama kuş kanadı gibi kanatları da var. Çok hızlı bir şekilde belki de yılın başında çok hızlı bir haber alacaksınız. Yani işinizle ilgili bir haber. Belki kendi işiniz var, o işle ilgili bir gelişme olacak. Belki bir ev, araba almak istiyorsunuz ya da satmak istiyorsunuz. Hani böyle bu kısmetli bir iş. Hani ilk 3 ay içerisinde çok hızlı bir şekilde gelecek size ya da ilk 3 ay içerisinde bir partnerle tanışabilirsiniz. Yalnız bir yengeç burcuysanız. Bir kısmet var. Bir bebek de olabilir ama ilk 3 ay içerisinde çok hızlı bir şekilde hayatınıza girecek bu haber. Çok da sizi sevindirecek. Şöyle bir bakalım başka neler var. Şurada bir karınca görüntüsü olmuş. Bakın şöyle bir karınca var sanki. Karıncanın üzerinde de iki kişi var. Yani bir şey için o kadar çok emek veriyorsunuz ki karınca gibi didiniyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bu bir aile olabilir büyük ihtimalle. Aile ya da arkadaş hiç fark etmez. Çünkü yengeç burçları çok fazlasıyla emektardır. Sevdiği ve etrafındaki insanlara çok emek verir. Böyle ilmek ilmek örerek sanki böyle büyütür ilişkilerini. Anlayabilene, anlayamadığını da gerçekten hiç ummadığı bir anda hayatından çıkartır. Bir daha da geri almaz yengeç burçları. Burada iki kişiyi özellikle sırtınıza taşıyacaksınız. Yani o kadar çok emek vereceksiniz ki çocuk olabilir, eş ve çocuk olabilir, anne baba olabilir, arkadaş, kardeş ama böyle karınca gibi o kadar çok uğraşacaksınız, emek vereceksiniz ki bu ilişkinin devamlılığı için, bu ailenin devamlılığı için hani hiç de gocunmayacaksınız. Belki de yıl içerisinde yakın çevrenizden iki kişiye çok fazla yardımda bulunacağınız anlamına gelebilir. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, maddi durumunuz da yerinde olsun. Varsın sevdikleriniz için emek verin. Yengeç burcu sever zaten. Çünkü çok paylaşımcıdır sevdiği insanlara karşı ama sevmezse de kesinlikle öyle değildir. Yani hani böyle bir çizgisi de vardır o konuda.
Şimdi şurada bir iki rakamı çıkmış. Büyük ihtimalle ilk iki aydan sonra sanki böyle ya da ikinci ayda da olabilir, hani iki rakamı çıktığı için etrafınızdan böyle sürpriz bir haber duyacaksınız. Sizi biraz şaşırtacak. Böyle ağzı açık biri böyle şaşkınlıkla bir haber almış gibi. İki rakam olduğu için de ben de hani şey gibi düşündüm. İkinci ay büyük ihtimalle. 12. ay da olabilir. Hani 12'nin ikisi de olabilir ama iki rakamı çıkmış. Böyle sizi gerçekten yıl içerisinde çok şaşırtacak bir haber alacaksınız. Böyle ağzınız açık kalacak. Böyle çok sürpriz, güzel bir gelişme olabilir. Yani şaşırtacak. Bazen kötü şeyler de şaşırtır ama üzücü bir durum yokmuş gibi burada. Sadece şaşkınlık ünlemi var burada sanki kişide. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Şöyle. Bu arada yengeç burçları gerçekten ben kendimden de tabii çok iyi biliyorum. Çok çok duygusalız. İlk önce mantıktan çok duygularımız harekete geçiyor. Bir de hisleriniz siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizde de öyle bir şey var mı? Mesela böyle ben birini gördüğümde arka planda sanki o kişiyle ilgili bilgiler, datalar, bir şeyler düşüyor. Yani o kadar çok hissediyorum ki sezgilerim, o insanın iyi olabileceği, kötü olabileceği ya da bir insanın bana yalan söylediğinde yalan söylediğini yani hiçbir şey vermese bile, açık vermese bile hissediyorum yani. Ben onun yani söylediğim değişik bir sezgi bu. Ondan sonra birinin gerçekten bana iyi yönde yaklaştığını da hissedebiliyorum. Çok değişik bir şekilde sezgilerimiz çok güçlü daha doğrusu. Kullanabiliyoruz diyecektim ama öyle bir şey değil. Yani hissetmek bu. Sezgilerimizin güçlü olması. Bu tabii bazen bizi de kötü etkiliyor. Olumsuz enerjisi olan insanlardan olumsuz enerjiyi de biraz çekiyoruz galiba. Modumuz düşüyor. Kötü yürekli, yanlış insanlar bizim modumuzu da çok çabuk düşürüyor. O yüzden öyle insanlardan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Yani kötü karakterli, yalancı, size üzen insanlardan gerçekten uzak durun. Etkilenmemeye çalışın. Etkileniyoruz çünkü biz. Şöyle bakın, şurada biri var bu tarafa gidiyor. Burada biri var bu tarafa gidiyor sanki. Biriyle yollarınızı ayırabilirsiniz. Hani bu illa ayrılık gibi düşünmeyin. Aa işte eşimden mi, sevdiğimden mi ayrılacağım? Hayır, burada iki farklı yöne bakan insan çıkmış. Zaten sizin gibi bakamayan bir arkadaş veya eşse hayatınızdan çıkması en doğrudur. İlk başlarda acı verir. Hani bu psikolojide şeydir, yoksunluk hissi oluşur ilk zamanlar çünkü onun varlığına alışmışsınızdır. Sigarayı da bırakmak gibidir. Sigaranın da bir zararı var, yoktur. <laughs> Yararı yoktur, zararı vardır. Ama onu içmediğiniz zamanlarda bir yoksunluk hissedersiniz. Sonra zamanla alışırsınız gibi gibi. Zararlı insanlar da böyledir. Hayatınızda size zarar veren insanların inanılmaz yoksunluğunu hissedersiniz ama onun yalanı, dolanı, yanlışı vesairesi sonradan anlarsınız ki aa, iyi ki hayatımdan çıkmış. Arkadaş veya hiç eş hiç önemli değil. Kişiye göre değişir hani. Biriyle böyle yollarınızı tamamen ayıracaksınız.
Bence de çok hayırlı olacak sizin için. Bakın şöyle bir bunu böyle bir ayakta bir insan gibi düşünün. Böyle ayakları yere basan, böyle bayağı yere basıyor ayakları. Burada da küçücük bir insan onu tutmuş böyle eliyle ayakta durmasını sağlıyor. Siz aslında çok güçlü bir karaktersiniz. Bu yıl içerisinde daha ayakları yere basan biri haline geleceksiniz ama öyle küçük biri öyle büyük destek verecek ki size. Küçük bir çocuğun, bebeğin desteği olabilir, hayata tutunmanızı artırabilir ya da bir çocuk ya da küçücük bir sevgiyle başlayan bir ilişki ama size çok büyük güç verecek. Sizi böyle sanki ayaklandıracak, yüreklendirecek, bu yıl içerisinde daha ayakları yere basan sağlam bir yengeç haline getirecek sizi. İnşallah öyle olsun. Çok da güzel çıkmış böyle ayakları yere basan, daha böyle kendinden emin bir yengeç gibi çıkmış burada her şey. Bakalım başka neler var. Şurada böyle bir yüz ifadesi gibi de çıkmış. Birisi var. Böyle bakın ağzını da açmış burada böyle söyleniyor gibi. Aslan gibi de kükrüyor gibi de. Biri var böyle sürekli, hani bazı insanlar iyi karakterlidir ama böyle çok hızlıdır, bağırarak konuşur, yüksek sesle konuşur, kavga eder gibi konuşur. Böyle bir insan varsa hayatınızda bu yıl içerisinde tekrardan böyle onunla hep aynı şeyleri, döngüyü yaşayabilirsiniz ama öyle bir işe girersiniz ki aslında yüreği temizdir ama ağzıyla böyle hani dediğim gibi bağırarak yüksek sesle konuşan, kavga eder gibi konuşan biri hayatınıza girebilir. Böyle bir insanın varlığı çok bariz çıkmış hayatınızda. Belki de bir ilişkin içerisine gireceksiniz. Karakter olarak öyle biraz sinirli bir yapıya sahip olabilir. Bayağı bariz bir şekilde o insanın şeyi çıkmış, yüz ifadesi çıkmış. Ama önemli olan sizin neler istediğiniz, ne istiyorsanız o gerçekleşsin diliyorum. Güzel olumlamalar yaparak yine bitirelim. Ben şeye çok inanıyorum. Yani ne istersek isteyelim, evet güzel enerjiler yayalım, isteyelim, dualarımızı edelim. Herkes inandığı şekliyle isteklerini hayatına çağırsın. Ancak ne istersek isteyelim kalkıp harekete de geçelim. Boş boş oturmayalım. Muhakkak iş mi istiyoruz, kendimizi geliştirelim, farklı işlerde şansımızı deneyelim, aynı işte defalarca şansımızı deneyelim, ilişki mi istiyoruz, biraz daha sosyalleşelim, İlişkimizin düzelmesini mi istiyoruz, o zaman biz daha yapıcı olalım. Yani hayatta hiçbir şeyi karşı tarafa bırakmayın. Ben hep şeye inanıyorum, bir şey yaşıyorsak eğer %50 bizim suçumuz, %50 karşı tarafın. Sorumluluklarımızı alalım. Daha iyi bir iş için daha iyi olmamız lazım. Daha iyi bir ilişki için daha iyi olmamız gerekiyor. Yani daha iyi istedikçe biz de daha olmalıyız. Daha iyi, daha başarılı, daha bilgili, daha ilişkide kendini bilen biri olmalıyız ki karşılığında denge olan şeyler bizi bulsun. Ben yengeç burçlarına inanıyorum. Kendilerini çok fazla geliştirebilirler ve o güzel kalbiyle bunlar birleştiğinde çok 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 fazla şeyi elde edebilir. Diliyorum her istediğiniz gerçek olsun yeni yılda. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.